Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu güzel bir kez Minecraft'ta bir gün geçireceğiz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Sizden beş bin like bekliyorum. Ha, bu arada sadece havalı insanlar abone olur. Neyse, şu ana kadar yüz altmış yedi kişi abone olmuş. Bu e, videoyu bir arkadaş istedi diye attı. Atıyorum. Hazırsanız baş la ya
on iki yaşındasın, daha yerde duruyor ya.
Arkadaşlar e, abone olmayı unutmayın. beş bin like bekliyorum. beş bin like gelmezse ikinci serisi gelmez. Gelmez. Parkur falan yapacağız arkadaşlar bu videoda. E, bakkal falan açılacak bugün. E, ışınlanacağız falan. Çok güzel şeyler olacak. Hadi başlayalım. Şu anda arkadaşlar elimde elmas kılıç var. Tabi siz göremiyorsunuz ama. Var. Parkur yapıyorum. <laughs> Azıcık da olsa görüyorsunuzdur. Uf. Hadi bakalım arkadaşlar. İşte çok güzel zıpladık arkadaşlar. Hoppa hoppa hoppa. Şuradan da şöyle, evet.
Bunlar nerede?
Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz.
Amca anladım.
Evet arkadaşlar, şu anda çok güzel gidiyoruz. Sandık boşmuş arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle zıpla zıpla. Oh, olamaz. Lava düştük diye en baştan başlıyoruz arkadaşlar. En başa ışınlandık arkadaşlar. Lava düşersek en başa ışınlanıyormuşuz. Bunu öğrendik. Neyse hadi başlayalım. Of of. Bayağı bir zormuş aslında. Oh oh of. Düştük arkadaşlar ya. Canım acıdı. Mm, mm, mm. İşte bu, işte bu. Aa, iyi düştük. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Kaç kere söyleyeceğim ya? beş bin like bekliyorum. Parkura kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hoppa. Zıpla. Zıpla. Hadi. İşte bu. İşte bu. Geçtik. Şu buza zıplayabilir miyim? Hadi. Hoppa. İşte bu. İşte bu. Ah. Ah. Fıça. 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 Slime'lar atladık yine. Her zamanki gibi çok iyi. Gidiyoruz. Chest yine boş. Yani <laughs> gösteremedim. Hazırsanız yine atlıyorum. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Atlıyoruz arkadaşlar. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Hı? Hani sonunda ödül yok. Basıyorum. Geçemiyorum da.
Hem basıyorum hem geçemiyorum. Hem de ödül yok arkadaşlar. Çok saçma değil mi? Geçemiyorum. Ödül burada mı? Çıkışta mı? Çıkınca mı ödül alacağım? Nerede ödül? Ödül nerede? Allah'ım ya. Dalga geçiyorlar herhalde. Çıktık sonunda. Ama ödül yok ya. Of ya. Nerede bu ödül ya? Ne yapacağız arkadaşlar biz ya? Karnımız acıktı, bir şeyler yiyelim azıcık. Of. Ne yapacağız biz ya? Sizce ne yapabiliriz? Of ya. Of ya. Aa, düşüyorum. Olamaz. Ha, nereye geldik biz öyle arkadaşlar? Ha? Arkadaşlar sonunda bulduk yeri. İşte, işte çıkalım şöyle. İşte ödül burada olması gerekiyor. Kesinlikle burada. İşte bir sürü elmas ve kürek çıktı arkadaşlar. Küreği de alalım. Elmasları da alalım tabii ki. Elmasları alalım şöyle hepsini. Hepsini alalım. Hoppa. Yavaş yavaş hepsini alacağız arkadaşlar. Siz de beni elmasları alırken like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar size beş bin like diyorum. beş bin like bekliyorum. Çünkü bu seri bayağı bir zorladı beni arkadaşlar. beş bin like hakkımdır yani. beş bin like gelmezse de dört bin like ya dört bin ya da beş bin. Gelmezse e, ikinci serisini falan çekmem. Söylüyorum. Bu yıl tam tamına beş bin like bekliyorum. Son olarak elmaslarımızı da alalım. Son elmaslarımızı ondan sonra buradan çıkalım hadi. Küreğimizi alalım elimize. Heh, şurayı kazalım çıkalım. üç blok kazacağız galiba. Evet. üç bloğu da kazıyorum şimdi arkadaşlar. Oo, hızlı kazıyormuş ha. İlk defa saatte Minecraft oynuyorum ya. Arkadaşlar hazırsanız şurayı kapatalım. Hoppa. Hmm. Şu meşaleyi şuraya koy. Heh. Şu toprağı al. Şuraya koy. Tamam. Arkadaşlar Hasan abi buraya dükkan açacaktı ama açmadı. Görüyorsunuz Hasan abinin yaptığını. Hasan abiyle küseceğim arkadaşlar. Hasan abi benim abim olur özböz. Eve doğru gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar elmaslarımız çok. Eve bırakmayı düşünüyorum. Eve bırakacağım. Ee, hadi o zaman gidelim. Hemencik şöyle. Hasan abi dükkan açacaktı ya. Daha niye açmadı ya hiç? Hiç açmadı daha. Buraya dükkan açacaktı. Benim abim olur. Arkadaşlar Hasan abinin bir sürü çocuğu varmış abimin. Ben şok şok şok. Resmen haberler gelecekti diyecekti. Şok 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 haberlerden.
Minecraft Ateş Şehri kanalının sahibi şok şok şok. Yani öyle diyecekti arkadaşlar. Ee, şurada cam var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Arkadaşlar e, camdan niye yaptım? E, yağmur geliyor ya, led gibi duruyor. Işık yanıp sönüyormuş gibi. Neyse. Burada chest'im var. Crafting table'da e, şeyim var gördüğünüz gibi. Şunları bırakalım. Hazırsanız bırakıyorum. Evet arkadaşlar koyuyoruz. Elimizde kalanları da vardı hepsini. Hepsini koyacağız. Arkadaşlar iki altmış dörtlük bize kalıyor elmas. Farkında mısınız? Daha fazla koyamıyoruz. Neyse arkadaşlar koyabildiğimiz kadarını koyalım. iki altmış dörtlük de bize kalıyor. Bir altmış dörtlük elmas var. Diğeri ise bir altmış dörtlük değil. altmış iki elmas. Neyse şunları da alalım. Elmaslar azıcık daha kaldı. Onları da bırakalım. Arkadaşlar şöyle hepsini koyalım yavaş yavaş. Yavaştan. Tamam. Şimdi chest'i kapatalım. Evet. Crafting table falan var. Uyuyalım artık. iki altmış dörtlük elmasım var. Bir tane de bir altmış dörtlük var. Uyuyayım artık. Yatıp uyuyayım. Ah, uykum da gelmedi değil. Zırhım var arkadaşlar. Şöyle crafting table'ım. Pastam. Şöyle çok güzel yiyesim geliyor. Crafting table'ım. Ee, chest'im falan. Bakın şurada e, çiçekleri falan var. Yatıp uyuyayım artık. Çok uykum geldi. Ee, sabah mı oldu ya? Of ya, sabah olmuş ya. Neyse pasta yerim sonra. Çıkayım artık evden. Arkadaşlar e, ikinci serisi için beş bin like bekliyorum söylediğim gibi. Hasan abi dükkanını aç, açacaktı ya. Açacaktı arkadaşlar, ben biliyorum ya. Gelecekti, açacaktı dükkanı ya. Niye açmadı ya? Ben açmasını istiyordum ya. Hasan abi açacaktı dükkanı ya. Neyse. Ee, arkadaşlar parkuru ne yapacağız? Belki sonunda bir yerden ödül gelmiştir. Hasan abi dükkanı açsın ya artık ya. Siz de açması istiyorsanız yorumlara bekliyorum. Ee, Hasan abi de bize destek olmak istiyorsanız gücünüzü gösterin arkadaşlar. Abone olup like atın. Ah düştük. Neyse bir şey olmaz. Abi ya Hasan abi dükkanı açacaktı.
Biz şuradan da alacağız arkadaşlar. Şuradan gireceğiz yani. Elimde kılıç tutuyorum gördünüz. Elimde şu anda kılıç var. Birisi bir şey derse bam diye öldürürüz arkadaşlar. Hazırsanız atladık. Ama hiçbir şey olmadı. Chest'te hiçbir şey yok. Arkadaşlar. Evet, çürük etimizi koyalım. Bari boşuna gelmiş olmayalım. Ee, çıkabiliriz. Şu meşaleyi kırsam mı? Meşalenin günah yok ama günah varmış gibi kırasım geldi. Şurayı da kapatalım. Hiç kimse görmesin. Değil mi? Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Hasan abi dükkanı açacaktı abi ya. Niye açmadı ya? Ben çok istiyordum Hasan abi. Dükkanı buraya açılacaktı ya. Nereye gideyim ya? Çok sinirliyim şu anda arkadaşlar. Hasan abi dükkanı açmadı çünkü arkadaşlar. Ben çok sinirliyim arkadaşlar. Hasan abi dükkanı açmadı diye. Of ya. Arkadaşlar size özel şarkı söyleyeyim mi? Söylüyorum.
Yaman düşmanımdan tek bir sayı gelsin. Para para belane, annem sen bize dua et. Pişman.
Şarkıyı beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hadi çıkalım evden artık. Acıkmıştım. Pastamı da yedim. Hmm, pasta yerken size şarkı söyledim ama. Olsun. Hasan abi dükkan açacaktı abi ya. Buraya açacaktı ya. Of ya. Ha, Hasan abi dükkanı açtı. Dükkan yapmış arkadaşlar. Bakalım neler neler var. Çıkıyorum. Çok güzelmiş arkadaşlar dükkanı. Like atmayı unutmayın. Gösteriyorum ve chestler falan. Oo, set var burada arkadaşlar. Burada bunlar var. T N T ile çakmak var. Ee, burada kapı var arkadaşlar. Şu an burası kasaymış arkadaşlar. Burası ne Hasan abi? Kasa. He. Abi özledik seni ya. Değil mi arkadaşlar? Özlemedik mi? Hasan abi özlediğimizi söyleyin arkadaşlar. Onu çok özlediğimizi söyleyin. Buraları boş, daha yeni şeyler gelecek. Burada bunlar var. Abi resmen bakkal değil de market açmışsın. Hayırlı uğurlu olsun. O istediğini evladım. Yok ya, almayayım ben ya. Al al. Sen benim kardeşimsin ya. Al al. Tamam e, Hasan abi ama ihtiyacım olanları alacağım. Söylüyorum. Tamam al da. Para mara istemez.
Tamam, şundan alayım. Ee, şunla, şunla. Şundan alayım. Şundan alayım. Şundan alayım. Ee, Hasan abi ben sana illa ki para vereceğim. Hayır ya. Hayır hiç gerek yok. Sen benim kardeşimsin. Yok Hasan abi e, benim içimde kalmasın. E, ben parayı yine vermem lazım senin. Hemencik vereyim şöyle paranı. Hemencik şöyle heh, koydum. Sana da. Ee, arkadaşlar like atıp kanala abone olursa söyler misin? Arkadaşlar like atıp kanala abone olun. Sağ olasın abi. Çok işe yaradı. <laughs> Neyse arkadaşlar, Hasan abinin oğulları da var arkadaşlar. Ee, ben videoyu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay. Demek çok isterdim. Eve girdikten sonra sonlandıracağım. Evet girdik. Kapı falan da değişmiş arkadaşlar, fark ettiyseniz. Hadi arkadaşlar videonun sonu, görüşürüz ve bay bay. Şaka şaka arkadaşlar ya, inandınız mı? Videoyu ben çok çok sonlandırır mıyım hiç? Ee, on beş dakika olduğunu sonlandıracağım arkadaşlar. Ee, söylüyorum. Envanterimde azıcık yemekler var ama siz göremiyorsunuz. Arkadaşlar. Şöyle Hasan abinin dükkanına girelim. Arkadaşlar abone olun lütfen. Hasan abi ben senin oğlunu bulacağım. E, set alıyorum bir tane. Aa senin dükkanını sorsa. Yok Hasan abi senin dükkanın ya, ne diyorsun sen ya? Benim dükkanım senin de dükkanın kardeşim benim. Hasan abinin bir tane e, küçük oğlu var arkadaşlar. Onu bulacağız arkadaşlar. E, onun küçük oğlu var şöyle e, beyaz zırhlı. Zırh dediğime bakmayın, beyaz tişörtü falan var. Nerede acaba? Arıyoruz. Ama bulamıyoruz çocuğu. Olamaz. İyi ki zırhı giymişiz. Yoksa nane yemiştik arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. on beş dakika olmadan o çocuğu bulduğumuz anda sonlandıracağım arkadaşlar videoyu. Söylüyorum, o çocuğu gördüğünüz anda e, videoyu bitireceğim. Hasan abinin kopyası bir tek üstü başı değişik arkadaşlar. Evet, Hasan abinin kopyası yani. Anlıyor musunuz? Arkadaşlar e, size söyleyeyim, sahte Minecraft'ta bir gün geçirmek benim için çok zor. Gerçek Minecraft'taki her şeyi biliyorum ama sahte Minecraft'taki her şeyi bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar e, like atmayı unutmayın. Hı, oradaki Hasan abinin oğlu işte arkadaşlar. Bakın bulduk. on beş dakika altı saniye falan geçiyor şu anda. Bulduk, bulduk, bulduk. Dur, dur. Dur. Dursana. Heh, aferin. Sen de hiç söz dinlemiyorsun. Babana götüreceğim ben seni. Yürü. Yürü, baban seni çağırıyor. Yürü. Bana ne, bana ne, ben gelmeyeceğim. Bana ne? Bak babana seni söylerim ama. Bana ne? Bana ne, bana ne, ben gelmeyeceğim. Bana ne, bana ne?
Sen ne akıllı olmaz bir çocuksun be. He? Sen ne akıllı olmaz bir çocuksun. Şimdi gidip seni babana şikayet edeceğim. Hasan abi. Hasan abinin dükkanı şu taraftaydı. Yanlış tarafa gidiyor be. Hasan abi. Hasan abi senin ne söz dinlemez bir oğlun var ya. Sözümü hiç dinlemiyor. Of ya. Yine söz dinlemedim ya, onu eve gidince döveceğim. Yok Hasan abi, dövmene gerek yok ama söz dinlesin. Akıllı olsun yeter. Hadi ben çıkıyorum. Görüşürüz. Görüşürüz Hasan abi. Ee, arkadaşlar Hasan abiyle de konuştuk. Hasan abi benim abim. Biz ikiz gibiyiz arkadaşlar. Değişiriz ama seslerimiz aynı. Bazen ben bir şey söylüyorum anneme. Anneme eskiden tabii öldü. Ee, eskiden bir şey söylüyordum arkadaşlar. Hasan abim söyledi zannediyordu. Hasan abim söylüyordu, ben söyledim zannediyordu bazen. Seslerimiz aynı çünkü arkadaşlar. Hasan abinin sesi e, aynı değil aslında ama benim sesimi kopyalayabiliyor. Hasan abinin gerçek sesini duymak istiyorsanız like atın. Abone olun. Bildirimleri açın. Bakın. Lan sen nasıl büyüdün? E ben büyü yaptırdım. Büyü mü yaptırdın? Hiç kimse yok değil mi? Heh. Ee, şimdi e, nasıl dövsem seni? Hmm, bir dakika. Gel lan buraya. Öldürdüm lan. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaçalım. Ana yine ışınlandık arkadaşlar. Görüyor musunuz? Aa, Hasan abinin oğulları gelmiş. Arkadaşlar hemen çocuk yanına mı gitsem? Orada değil mi ya? Hasan abinin oğlu. Koskoca Hasan abinin oğlu geldi. E, büyümüş oğlu var arkadaşlar onun. O geldi. E, onun büyümüş oğlunu da e, size göstereyim. Hemen dükkanına gidelim. Oo, hoş geldin, hoş geldin. Bir sürü o kardeşim, abim var senin, ablam var. Ablam yok ki benim. Var ya. Ha, abla. He. Kaç tane, kaç kardeşsiniz siz ya? Vallahi hiç saymadık ki. He. Sen de dayaklıksın ya. Baban seni çağırıyor, yürü. Baban seni çağırıyor. Esirimsin artık. Arkadaşlar e, onu e, kandıracağım arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar arkadaşlar şöyle bir şey var ki e, şunu kandıracağım bakalım. E, Babasını, babanı mı öldürelim seni mi diyeceğim, bakalım kimi seçecek. Öldüreyim seni mi öldüreyim? Aileme dokunma, öldüreceksen beni öldür. Bir seni öldüreceğim, başka kimi öldüreceğim? Ha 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 ha. Yürü. Yürü babanın yanına, yürü. Sen kimsin? Abi. Aha bu da benim sesime benziyor. Arkadaşlar e, bizde ailecek ses kopyalama taktiği var. Bir tane oğlumda yoktu. Ana. Bütün oğulları yani. Merhaba, benim adım Mahmut. Anladım. Adını öğrendim. Senin adın ne? Benim adım da Mahmut la. Ee, senin adın ne? Benim adım da Mahmut. Şaka şaka, benim adım Kudret. He, hoş geldin Kudret. Benim adım da Nusret. Aa, hoş geldin Nusret'cim. Diğerinin adı ne? Onun adı Mahmut ama kız. Ya Hasan abi sen ne yaptın ya? Sen ne yaptın? Bu kadar çocuğu nereden buldun? Nereden? Allah'ım ya yeter ya. Baktım ben senin bütün çocuklarından ya. Ne oldu, yine yaramazlık mı yaptılar? Bunlar nasıl çocuk? Ne oldu, yine yaramazlık mı yaptılar? Evet Hasan abi, bunlar çok yaramaz ya. Hasan abi ya. Allah'ım ya. Bıktık ya. Bıktık. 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 Hasan abi bıktık. Sesimi kopyalama artık. Bıktık, ben gidiyorum. Arkadaşlar like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Vakit az, bir karar mı versek? Uyuyamam düşmanımdan tek bir sayı yersek. Para para ve lanet, annem sen bize dua et. Pişmanım çok geçmişten, kaderim Tanrı'ya emanet.